Beykoz Belediyesi Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü olarak bu hafta Rüzgarlıbahçe Mahallesi'nde esnafımızı denetliyoruz. Beykoz Belediyesi'ne görevli bir gıda mühendisi olarak zabıta memurumuz denetimlerini gerçekleştirirken ben de hijyen kuralları, gıda güvenliği, saklama koşulları, üretim ve satış süreçlerinin mevzuata uygunluğu gibi konularda esnafımıza rehberlik edip bilgilendirmeler yapıyorum. Unutmayın, sağlıklı gıdaya erişim hepimizin hakkı. Biz buradayız, sizler için denetliyoruz. Kızartma yağını kaç günde bir değiştiriyorsunuz acaba?
Zaten işimizin durumuna göre değiştiriyoruz. Yani iki günde bir, bir günde bir.
Güzel.
Eldiveninizi, bonenizi taktığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İlginizle alakanız için. Yalnız bir tane uyarım olacak size.
Buyurun.
E, mutfakta bulundurmuş olduğunuz çöp kovanızın ağzı açık.
Biliyorum. Farkındayım.
E, ağzını kapatmak durumundasınız.
Teşekkür ederim.
Ağzını kapatırsanız daha hijyenik bir şekilde hizmet verebilirsiniz. Merhaba, kolay gelsin. Beykoz Belediyesi Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'nden geliyoruz. İş yerinizde bir denetim gerçekleştireceğiz.
Vakumları da gayet sağlam. Çok güzel bir etiket yapmışsınız. Son kullanma tarihi, besin değerli miktarları mevcut hepsinde. Bunlar için de aynı etiketleri oluşturursanız gayet güzel olur. Son kullanma tarihi geçmiş, vakum bozulmuş ürünleri ne yapıyorsunuz?
Topluyoruz, tekrar merkezimize geri yolluyoruz.
Çok güzel, aynen.
Belediyemize de teşekkür ederiz. Sık sık kontrollerimiz var. Şikayetlerimizi, sıkıntılarımızı dile getiriyoruz. Yardımcı oluyorlar.
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun.
Beykoz Belediyesi'nden geliyoruz, Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'nden.
Evet, hoş geldiniz.
Bir denetimimiz olacak.
Tabii.
Öncelikle ruhsatınızı, vergi levhanızı görebilir miyiz? Kuru yemişler de gayet güzel, her şey kapalı. Herhangi bir sorun görmedik. Umarım böyle devam eder. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Belediyenin böyle denetimleri zaten olması gerekli. Çünkü biz de bir yerde bir tüketiciyiz. Biz de gidip bir yerlerden alışveriş yapıyoruz. Bunun dışında belediyeye çok teşekkür ederiz bu denetimlerden dolayı.